Ey ağalar, hanımlar, siz güzel çocuklar, masal diyarımıza hoş geldiniz. Artsın deminiz, olmasın gamınız. Çevir gaz yanmasın, söz de yalan olmasın. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Deve tellal idi, horoz berber idi. Anam eşikte, babam beşikteydi. Az gittim, uz gittim, altı ay bir güz gittim. Bir çuvaldız boyu gitmişim. O vakit baktım yol bitmiyor, en iyisi masalımızı anlatayım dedim. BAŞAY'IN öğrenme tutkusu ve altınları. Bir zamanlar yaşlı bir adamın yüz altını varmış. Altınlar çil çil yirmi dört ayar ve güneş sarısıymış. Bir küpe doldurmuş ve hepsini tek oğlu için saklamış. Oğlunun adı Başay'mış. Herkes ona hayranmış. Akıllı mı akıllı, meraklı mı meraklı. Başay daha doğduğu gün annesini kaybetmiş. Babası onu yalnız büyütmüş. Aylar dolanmış, zaman akmış, Başay serpilip boyatmış. Babası bir gün Başay'ı yanına çağırmış. Oğul, gel hele, otur, az sohbet edelim seninle. Babası bir divana kurulmuş, Başay da karşısındaki divana bağdaşını kurup oturmuş. E babası başlamış anlatmaya. Artık büyüdün, on iki yaşına vardın evlat. Bense günden güne yaşlanıyorum. Ömrümün kalanında senin tüccarlığı öğrendiğini görmek istiyorum. Yarın bazı tüccarlar yola çıkacak. Sen de o kervana katıl istiyorum. Adam daha oğlunun yanıtını duymadan kalkmış. Biriktirdiği altınları küpten çıkararak torbanın içine bir bir saymış. İşte sana tam yüz altın. Tüccarları iyi izle. Yük de hafif, pahada ağır mallar al. Bire al, beşe sat. Hayatını rahatlat. O ara Başay huzursuzca kalkmış ve babasına saygısızlık etmemeye özen göstererek, "Baba, bu bana göre bir iş değil, ben okumak istiyorum," demiş. Babası biraz sertleşmiş, biraz da dikleşmiş. "Sen ne dersin evlat? Kulakların işitir mi dediğini? Hangi baba bu fırsatı verir evladına?" Başay, bağışla beni baba, ben okumak istiyorum. Ardına da bir sanat öğrenmek ve ellerimle bir işe biçim vermeyi diliyorum.
Baba o ara biraz yumuşamış. Oğul, bak biliyorsun burada okul yok. Ancak padişah sarayında olursan okuyabilirsin. Hele sen tüccarlığı öğren de okul açılınca okula da gidersin. Başay, e o vakit baba bana bir öğretmen tut. Babası oğlunun saçını sevgiyle okşamış. Lakin bakmış Başay hiç de vazgeçecek gibi değil. İşte o ara biraz sertleşmiş yine. Gideceksin. Bunun başka yolu yok. Ertesi gün Başay'ı tüccarların kervanına katıp yollayıvermiş. Kervan gece gitmiş, gündüz gitmiş. Sonunda bir kente gelmiş. Kentte kervansarayı inmişler. Yorgunluktan herkes bir güzel uykuya dalmış. Ya Başay ne yapmış? Meraklı Başay kenti gezmeye karar vermiş. Kent öyle bir kentmiş ki, gelin anlatayım da dinleyin. Kentin ortasında koca bir ırmak, etrafında rengarenk bahçeler. Bahçelerde şırıl şırıl akan sular, dallardan sarkan meyveler etrafa mis gibi kokular saçıyormuş. Ya insanlar sokaklarda yiyor, eğleniyor, çocuklar atlı karıncaya biniyormuş. Başay biraz yürümüş, yürümüş, yürümüş. Sonunda rengarenk parmaklıklı mermer sütunları olan bir saraya gelmiş. Bakmış içeride kızlı erkekli kendi yaşındaki öğrenciler kitap okuyor. Önlerinde defterler, kalemler, öğretmenlerini izliyor. Onlara hayranlıkla bakarken Başay bir sesle irkilmiş. Okulun hizmetlisiymiş. Ne arıyorsun burada? Başay, ben de burada okumak istiyorum. Adam cevap vermiş. Burası devletin okulu değil, çok pahalı. Fiyatı yüz altındır. Başay hiç düşünmeden babasının ona verdiği yüz altını adamın avucuna saymış. Kervanı terk etmiş ve orada okumaya başlamış. Öğretmeni bir hanımmış. Başay ile pek ilgilenmiş. Kısa zamanda Başay sınıfın en iyi okuyanlarından birisi olmuş. Aradan tam bir yıl geçmiş. Tüm çocuklar evlerinin yoluna düşmek için okuldan ayrılmış. İyi de Başay ne yapacakmış? Eve dönecek parası yokmuş ki. Öğretmeni Başay'ın derdini dinledikten sonra ona bir altın uzatarak "Al yavrum ve evine git. Yolun açık olsun" demiş ve onu da evine uğurlayıvermiş.
Başay'ı uğurlamış uğurlamasını öğretmeni de Başay'ın içini bir korku kaplamış. Babasına ne diyecekmiş? Eli bomboş dönen Başay sonunda oturmuş babasının karşısına. Babası elbet biraz sitem etmiş. Neden parayı har vurup harman savurdun deyivermiş. O da babasından özür dilemiş. Bununla birlikte okuma yazma öğrendiğini de babasına bir sevinçle haber etmiş. Babası ah evlat ah diyerek neyse artık diğer kervanla yeniden yola çıkarsın demeyi de unutmamış. İşte böyle zaman geçmiş gitmiş. Gel zaman git zaman. Kervanın yola çıkma vakti gelmiş. Babası Başay'ı yeniden almış karşısına, gözlerini dikmiş bakışlarına. Eline yine yüz altın saymış ve öğütlerini de kulağına takarak kervanın peşi sıra Başay'ı yeniden salmış. Kervan aynı yolları aşmış, aynı kervansaraya varmış. Ahali tam uykuya dalınca bizim Başay bir güzel temizlenmiş ve sarayın yolunu tutuvermiş. Bakmış bu sefer bahçeden hiç duymadığı müzik sesleri geliyor. Her öğrencinin elinde kimi telli, kimi yaylı, kimi şimşir ağacından çalgılar varmış. Ud, ney, tambur ya da darbuka. Hepsi ayrı renkte, ayrı seste pırıl pırıl parlıyormuş. Şarkısını çalan öğrenciler başka bir işliğe geçiyor. Orada da satranç tahtaları, müzik aletleri yapıyorlarmış. İşte o an Başay babasının uyarılarını unutmuş ve yine yüz altını çıkarıp sayarak müzik okuluna kayıt olmuş. Bu sefer Başay'ın sevecen, bilgili, kitap yazan, bilgisini herkese yayan Farabi adında bir hocası olmuş. Farabi düz tahtadan çok telli ve parmak uçlarıyla çalınan kanun adını verdiği çalgıyı o yıl icat etmiş. İstiyormuş ki tüm öğrenciler bu çalgıyı çalsın ve sesi her tarafa yayılsın. Başay hocasını o kadar dikkatli dinlemiş, öylesine hevesle çalışmış ki en güzel kanunu çalan o olmuş. En iyi besteleri o yapmış. En iyi ezgiler onun kanunundan duyulmuş.
Gel zaman, git zaman. Başay burada satranç tahtaları, satranç taşları, müzik aletleri yapmayı da öğrenmiş. Ve artık okulun kapanma vakti gelmiş. Hocası bakmış Başay'a, herkes sevinirken onda bir üzüntü hali. Sormuş, evlat, herkes bunca sevinç içinde giderken derdin ne? Başay bir bir anlatmış hocasına. Onu dinleyen öğretmeni hemen ona bir kanun, bir de çalgı ve satranç yapmaya yarayan aletlerden bir takım yapmış. Eline de üç tane altını sayarak, evladım git ve padişahın karşısına çık. Kanununun sesini dinlet. Çalgı yaptığını, satranç yaptığını anlat ona. Sana bir okul kurmasını iste. Bu devirde okuyan insan bulmak zordur. Durma, git ve dediğimi yap, demiş. Başay hocasının elini öpmüş ve yollara düşmüş. Yolda biraz sevinçle e biraz da kaygıyla elbet düşünüyormuş. Babama ne derim, yine parayı kaybettim desem bana ne der? Derken, düşünürken bir tüccarın yanında çalışıp az biraz para kazanmaya karar vermiş. Bakın bundan sonra bizim Başay'ın başına neler neler gelmiş. Bu meraklı mı meraklı bir masal. Anlatsam şaşarsın, sayfadan sayfaya koşarsın. En iyisi mi şimdi burada susayım. Diğer buluşmamızda da masalın devamını anlatayım. Hoşça kalın.